Her önüne gelen adama sakın kurbanınızı kestirmeyin. Fetva şu şekilde: Hristiyanın, Yahudinin, Müslümanın kestiği yenir. Ama bir ateistin kestiği yenmez. Bizim ülkemizde de ateistler bol olmaya başladı. Çocuklarımızı Müslüman olarak okullara gönderiyoruz. En son üniversiteye gittiğinde bir bakıyorsun çocuk ben ateist oldum diyor. Allah muhafazana. Çocuk da becerikli. Kurban bayramında da diyor ki ben diyor keserim diyor ya kurbanı. Getirin ben keseyim diyor. Yok öyle on beş bin lira yirmi bin lira ben buna para vermişim ya. Parama kıymışım ben bunu ve Allah yolunda da feda edeceğim. Senin gibi dinsize kurbanımı kestireceğim. Sonra da Allah bunu kabul edecek. Kabul etmiyor Allahu Teala. Kestireceğiniz kasaba gerekirse Müslüman olduğunda sorun ya. Ayıp diye bir şey yok. Sorun ya, Müslüman mısın? Veya çok iyi bildiğiniz adama kestirin. Her önüne gelen adama asla kurbanınızı kestirmeyin. Kurbanınız mundar olur, atın çöpe gitsin. Böyle bir ateiste kestirseniz buna da özellikle dikkat edelim lütfen.